Siraç. Bak hamburger aldım sana. Bak hamburger. Bak patates hamburger gel. Bak. Hamburger aldım sana. Hani? Ha, dayı öpmedin ama. Bak dayı sana hamburger aldı.
Onlar arıyor sanki.
Ha bak.
Teş- teşekkür ettin mi oğlum?
Hani teşekkür
Onlar arıyor sanki.
Hani teşekkür ettin.
Dayıya teşekkür ettin mi anneciğim?
Etmedi.
Öp hadi. Teşekkür ederim dayıcığım de.
Gel dayıya sarıl dayıya. Aferin. Gel öpeyim seni. Bak sana hamburger aldım Siraç.
Aferin sana akıllı oğlum.
Al bak.
Arıyor.
He? Bak hamburger.
Biliyor musun?
He? Aç mısın?
Aşkım.
Tamam açım ver.
Nasıl açacağız diyor.
Al.
Buldum beni. Çok mu acıktı? Çok mu acıkmış benim oğlum?
Anam bak.
Oo, dayı hamburger almış oğluma.
Aa. Al.
En sevdiği.
Tamam öyle yeme ama.
Yere dök ama yatağımıza dökülür. Aşkım yatağımıza dökülür.
Ama orada yenmez.
Ama orada yenmez ki anneciğim.
Gel aşağıda yiyelim hadi.
Aşağıda sofrada yenir.
Gel hadi. Kap.
Hadi inelim aşağı. Bir sürü var anne burada.
Siraç niye an anne yemesin? Anne de yesin.
Ben de yiyeyim.
Adam ben de yiyeyim.
Hadi bana da ver. Ben de yiyeyim hadi bana ver.
Dayıya da uzat. Dayıcığım alır mısın de.
Yeter ağzıma ver. Aferin.
Aferin sana.
Ben de tanrım.
Paylaşmak güzeldir Siraç. Tamam mı?